Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, muhakemata inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne diyordu üstad kaldığımız yerde? Hem de tahakkuk etmiş Kur'an'ın her bir tarafında intişar eden makasıd-ı esasiye ve anasır asliye dörttür. Onlar da ispatı sani vahid ve nübüvvet ve haşr-i cismani ve adalettir. Tahakkuk etmiş, yani kesin gerçekleşmiş, ortaya çıkmış, ispat edilmiştir ki Kur'an'ın her bir tarafında intişar eden, yani yayılan, yayılmış halde bulunan makasıd-ı esasiye, esas maksatlar, ana gayeler, temel hedefler, anasır asliye, asli unsurlar, esas maddeler dörttür. Evet, Kur'an-ı Kerim dört temel üzerine bina edilmiştir diyor. Nedir bunlar? İspat-ı sani vahid, yani her şeyi sanatlı yaratan Allahü Teala'nın birliğinin ispatı. Üstad sani kelimesini çok kullanacak. Çünkü Allahü Teala yarattığı her şeyde sanki bu sanata bakarak beni tanıyın, benim varlığımı bilin demiştir der. Dolayısıyla Allahü Teala'nın varlığını ve birliğini ispat ederken varlıklardaki sanatın tesadüfi olamayacağını, kendisinden olamayacağını nazara verir. Yani buna dikkati çeker. İkincisi nübüvvet, yani peygamberlik. Kur'an-ı Kerim'deki peygamberlerden, onların kıssalarından çokça bahsedilmesi. Haşr-i cismani. Haşr-i cismani de tabii ki kıyamet, ahiret ve bunlarla ilgili meseleler. Kur'an-ı Kerim'de en çok üzerinde durulan. Ama cismani dedi, özellikle bunu vurguluyor. Yani bir takım işte sapık fikirler gibi, yani sadece ruhla alakalı düşünenler burada devre dışı bırakılıyor. Yani bedenin dirilişi, bedenle beraber dirilme, Kur'an-ı Kerim'de özellikle diyor bu esastır. Tabi bir de adalet. Şimdi adalet deyince ibadeti de anlıyoruz biz bunun içerisine. İşte hak, hukuk ki emirler, yasaklar, işte cezalar, azap vesaire. Bütün bunlar da adalet başlığı içerisinde. Dolayısıyla tevhid, haşir, nübüvvet, adalet diyecek mesela İşaratül İcaz'da. Kur'an-ı Kerim'in esası bunlardır diyor.
Yani hikmet tarafından kainata irad olunan suallere şöyle: ey kainat, nereden ve kimin emriyle geliyorsunuz? Sultanınız kimdir? Delil ve hatibiniz kimdir? Ne edeceksiniz ve nereye gideceksiniz? Kat'i cevap verecek yalnız Kur'an'dır. Hikmet kainata diyor bu soruları sorduğunda cevap verecek olan, ki irad olma yani yönlendirme demek, yöneltilme. Bu soruları sorduğunda cevap verecek olan yalnız Kur'an'dır. Kur'an'dan başkası bu sorulara cevap veremez. Ey insanoğlu, nereden geldin? Nereye gidiyorsun? Senin sahibin kim? İşte bu hayata dair delillerin ne? Nereye gideceksin? Bunları diyor ancak Kur'an-ı Kerim cevaplayabilir. Kur'an-ı Kerim'de işte o dört delille cevaplıyor. Tevhid, haşir, nübüvvet, adaletle cevaplıyor diyor. Öyleyse Kur'an'da makasıttan başka olan kainat bahsi istidradidir. Ta sanatın intizamıyla Sani Zülcelal'e istidlal yolu gösterilsin. Evet, intizam görünür ve kemali vuzuh ile kendini gösterir. Evet, burada kalacağız. Yani bu burada kalacağız derken biraz açacağız tabii. <laughs> Yani açacağız da bu cümlede kalacağız. Mesela ne dedi? Makasıt. Bu dört maksat yani. Bu dört maksattan başka olan konular. Kur'an-ı Kerim 114 sure, işte 6666 ayet diyoruz ya. O dört temel gayenin dışındaki bahisler, konular istidradidir. İstidrat ara söz demek. Yani bir konuyu verirken, bir konuyu işlerken araya aniden başka bir konuyu girmek. Kur'an-ı Kerim'de tevhid, haşir, nübüvvet, adaletten bahsederken araya işte kainattan bir takım deliller, örnekler getirilmesi, başka konular anlatılması, bunlar diyor ara konular, araya giren konular. Yoksa ana konular değil. Ama şimdi istidrat konusuna geleceğiz. Önemli bir konu istidradi. Bir de itirazı var. İstidrat biliyorsunuz bir sanat. Yani belagatta bir sanat. Edebiyatta bir sanat bu. Bir sanat. İstidrat, şimdi örneklerini vereceğiz. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Arap şiirinde, yani Kur'an-ı Kerim'den önceki Arap şiirinde çokça yer alan bir konu. İşte kavmiyle övünürken şair, Arap şairi, kavmiyle övünürken araya başka bir kavmin bir özelliğinden bahsediyor. Araya giriyor, sonra tekrar konuya dönüyor. İşte o araya girme istidrat ki tarifine geçeceğiz. Peki Sani Zülcelal'deki inceliğe dönersek, Celal neydi? Heybet, Haşmet, büyüklük, yücelik, Zülcelal, celal sahibi, heybet sahibi. Ha bunun başına sani getirince heybet sahibi ama aynı zamanda sanatlı. Yani onun sanatından heybeti anlaşılıyor. Veya heybeti de sanatlı. Allahü Teala işte bize yıldızları gösteriyor. İşte gökyüzündeki ihtişamı gösteriyor. Galaksiler falan diyoruz. Devasa varlıklar. Ama bu yıldızlar rastgele değil. Hepsi sanatlı. Yine Allahü Teala işte bu varlık aleminde gözümüzün önünde nice canlıyı, nice değişimi, dönüşümü bize gösteriyor. Ama bunların hepsi ince ince, nakış nakış işlenmiş. O yüzden o heybetin rastgele olmadığını vurguluyor bir yerde. Ha, Sani Zülcelal'e istidlal yolu gösterilsin. Şimdi tabi cümle dağıldı. Tekrar başa <laughs> dönmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'de işte asıl maksatlar dörttür dedi. Bu maksatların dışındaki konular ara cümlelerdir. O ara cümlelerle yapılan şey ne aslında? İstidlal. İstidlal ne? İstidlal delil getirme, çıkarımda bulunma da daha çok mantığın ilgilendiği bir alan ve çok teknik bir konu. Ama gireceğiz biraz. Biraz gireceğiz teknik de olsa çünkü geldik. Biraz gireceğiz derken ileride çok daha detaylı girmek zorunda kalacağız İnşallah. Şimdiden başlayacağız yani o detaylara girmeye. Evet, intizam görünür ve kemali vuzuh ile kendini gösterir. Tam bir açıklıkla, netlikle kendini gösterir. İntizam delili. Şimdi o intizam delilini biz gelecek bölüme bırakalım. İntizama ayrıca gelelim. Bu cümleyi, yani evet intizam görünür ve kemali vuzuh ile kendini gösterir. Burayı gelecek bölüme bırakalım. Yalnız şu istidratla istidlale biraz şöyle yakından bakalım. İstidrat, hani istidradi dedi ya, istidrat nedir? Konuya açıklık getirmek, okuyucu veya dinleyicinin istifadesini sağlamak maksadıyla asıl mevzudan ayrılarak konu dışında bir şey anlatmak usulü. Bakın, konuya açıklık getirmek, okuyucu veya dinleyicinin istifadesini sağlamak ve asıl mevzudan ayrılarak konu dışında bir şeyi anlatma usulü. İstidradın sözü güzelleştirmek, tek düze devam eden, yani monoton bir şekilde akan konunun o monotonluğunu kırarak okuyucunun dikkatini çekmek, zihnini açmak, söze çeşni katarak, yani bir lezzet katarak ilgi ve merak uyandırmak gibi faydaları vardır denmiş. Evet.
Mesela Araf suresinde 157-158. ayetlerde Hz. Musa ve kavminden söz eden uzun kıssanın arasında Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabına konunun değiştiğini sezdirmeden mükemmel bir münasebetle geçiş yapıldıktan sonra kıssaya dönülmesi. Şimdi alalım Araf suresine gidelim. Araf suresinde Hz. Musa aleyhisselamın kıssası uzun bir şekilde işleniyor. 155'e geliyor. Musa tayin ettiğimiz vakit için kavminden 70 adam seçti. İşte deniyor. O kıssa öyle devam ediyor. 157'ye geliyor ve şöyle giriyor. Onlar yanlarında bulunan Tevrat ve İncil'de sıfatlarını yazılı buldukları o Resul'e, o ummi peygambere tabi olanlardır. Peygamber onlara iyiliği emreder, onları kötülükten alıkoyar diye bakın Hz. Musa'nın kıssasından çıkıyor. Nereye geliyor? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Ve ayetin devamında hani 157. ayette ona iman eden, ona ihtiram gösteren, ona yardım eden, onunla beraber indirilen nura, Kur'an'a tabi olanlara gelince işte onlar kurtuluşa erenlerdir. De ki ey insanlar de devam ediyor ve 159'da Musa'nın kavminden bir topluluk vardır ki diye tekrar Hz. Musa'nın kıssasına geri dönüyor. İşte bu ne oldu? Araya başka bir konu girdi ama öyle sezdirmeden girdi ki işte bu sanat, bu istidrat diyoruz. Yine sadece burada değil, birçok Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde var. Lokman suresinde. Lokman suresi 13 ile 19. ayet-i kerimelerde Hazreti Lokman'ın oğluna nasihatleri var. Hazreti Lokman oğluna ne diyor mesela? Lokman oğluna öğüt vererek demişti ki ey oğulcuğum, Allah'a ortak koşma, şüphesiz şirk en büyük zulümdür demişti. Ha şimdi Hazreti Lokman oğluna nasihat ederken bir anda 14. ayette biz insana ana babasına iyi davranmasını tavsiye ettik diye Allahu Teala'nın bu sefer emri araya giriyor. 15. ayet-i kerimede de öyle. 16. ayet-i kerimede ise tekrar Lokman Aleyhisselam'a sanki söz hakkı veriliyor. Ey oğulcuğum gerçekten o ya diye devam ediyor. Ha burada da bakın istidrat var. İşte bu bir sanat. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de o araya giren, yani konunun akışı dışında araya giren veya ana mevzu ki o dört maksat dedi ya, onların aralarına girenler istidradi. Niçin? Delil getirmek için. Ha, şimdi geldik istidlale. Zihnin daha önce bilinen bir veya birden çok önermeden bilinmeyen bir önermeyi sonuçlandırma, açığa çıkarma işlemidir. Diğer bir ifadeyle daha önce doğruluğu bilinen yahut doğru olduğu sanılan hükümlerden hareketle bilinmeyen bir hükme ulaşmaktır.
Bilinen hükümlerden bilinmeyen hükümlere ulaşmak. Mesela dünya değişkendir. Her değişkende yaratılmıştır. Önermelerinin doğruluğu önceden bilinirse, ki biliniyor, dünya değişiyor yani, işte mevsimlerle değişiyor, maddeleri azalıyor filan. Şimdi bu değişkenlik bir önerme. İkinci önerme ne? Her değişken yaratılmıştır. Yani bir şey değişiyorsa bu o değişimi sağlayan, o değişimi ortaya çıkaran başka bir güç var. Yaratılmış yani. Bu da önerme. Bu da kesin bilinen bir önerme. İşte bu iki önermeden nereye ulaşıyor? Dünya yaratılmıştır. Buna ne diyor? İşte istidlal dedik. Mantıkçılara göre istidlal zihnin tikelden tümele, yani parçadan bütüne, cüzden küle veya tümelden tikele, yani bütünden parçaya ya da iki tikelin, iki parçanın birinden diğerine intikalidir. Neyin? Zihnin. Eğer intikal, yani zihnin intikali, zihnin ulaşması tikelden tümele, yani parçadan bütüne, yani tüme varım diyoruz ya, yahut sebepliden sebebe olursa buna istidlali inni, ki bürhanı inni diyecek üstad. Bürhanı inni de aynı. Aksi olursa istidlali limmi denir. Evet, demek ki tüme varıma istidlali inni, tümden gelime istidlali limmi denir. Mesela bir yerden duman çıktığını görerek orada ateş bulunduğunu istidlal etmek. Bir yerde duman çıkıyorsa, buradan zihnimiz nereye gidiyor? Orada ateş var ki duman çıkıyor. Bu istidlali inni, tüme varmak. Gece ateşi görüp de ondan duman çıktığını istidlal etmek. Gündüz olsa görünür ya, o yüzden. Gece ateş var, ateş varsa duman da vardır. Bakın tümden gelin. Ateş varsa duman da vardır. Bu burada istidlali limmi örneği. İşte misal bu. Yine istidlal şu şekilde de tasnif edilmiştir. Az öncekini özetleme babından tümden gelim, yani talil, kıyas, dediksiyon da deniyor. Tikelden tümele, eserden müessire varış yöntemi. İkincisi tüme varım, buna istikra deniyor. Üstad bu tabiri de kullanacak. Tümelden tikele, yani tümden gelim, müessirden esere varış yöntemi. Üçüncü bir yöntem ki üstadın en çok başvurduğu yöntemlerden bir tanesi temsil, analoji, metafor da diyoruz biz buna. Aralarındaki benzerliğe dayanarak bir tikelden, bir parçadan diğer bir parçaya geçme yolu.
İşte buna misallerle, atasözleriyle, yani hikayeciklerle, hikayelerle, değil mi? Bu veya daha değişik işte araçlarla, yani şu anda kullandığımız araçlarla. Bu da istidlalin diğer bir yöntemi. Bediüzzaman İşaratul İcaz'da bu konuya tekrar gelecek. Orada biraz açacak. Bunu neden anlattığını orada da söyleyecek. Ki muhakematta da var ama o İşaratül İcaz'da çok net ifadelerle ne diyor? Kur'an-ı Kerim'in kainattan yaptığı bahis tebeidir, dolaylıdır, asli değildir, asıl maksat değildir, kasti değildir. Yani li gayrihidir, li zatihi değil. Li gayrihi başkası için, başka bir maksat için. Asıl onu anlatmak için değil. Güneşten bahsederken güneşi yaratana dikkat çekiyor. Güneşin sahibi olan Allah'a dikkat çekiyor. Yani asıl maksat bu. Yani Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hakk'ın vücut, vahdet ve azametine, varlığına, birliğine, yüceliğine istidlal suretiyle kainattan bahsetmiştir. Delil getirmek için. Yoksa kainatın bizzat keyfiyetini izah etmek için, yani bir bilim kitabı, bir efendim biyoloji kitabı, bir astronomi kitabı veya bir kimya kitabı gibi değil. Bahsetmek, izah etmek için değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim coğrafya, kozmografya, kozmografya neydi? Astronomi gibi kasten kainatın keyfiyetinden, yani özelliklerinden manayı ismiyle bahseden, yani bizzat onu anlatan bir fen, bir kitap değildir. Ancak kainat sayfasında yazılan sanat-ı ilahiyenin nakışları, Allah-u Teala o sanatın nakışları ve yaratılan kudretin mucizeleri ve kozmografyacıları, işte gök bilimcileri hayrette bırakan nizam, yani ve intizamla, o düzenle, manayı harfiyle, ki manayı ismi, manayı harfi, bunlara da geleceğiz. Yani kendisinden değil, onunla amaçlanan başka bir konuyla sani ve nazam-ı hakikiye, hakiki nizam veren Allahu Teala'ya istidlal, delil getirme keyfiyetini öğretmek için nazil olan bir kitaptır. Yani işte nasıl Allahu Teala'nın varlığını ve birliğini bileceksiniz? İşte diyor buna bakacaksınız, bundan bileceksiniz. Yoksa onun için bakmayacaksın diyor. Kur'an-ı Kerim'in asıl maksadı o değil ve bize istidlali öğretiyor, delil getirmeyi öğretiyor diyor Kur'an-ı Kerim. Devam edeceğiz. Önemli bir konuydu bu. Buradan inşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.